Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, AKFEN İnşaat halka arzına girecek olanlara birazcık önemli bilgiler aktaralım. Ee, halka arza katılacak olan arkadaşlara başarılar. Umarım güzel paralar kazanırsınız. Biz katılıp katılmayacağımızla alakalı e, muhtemelen yarın video çekeriz zaten. Paylaşıyor olacağız. Ayrıca halka arzla alakalı puanımızı ve yaptığımız yorumu da paylaşıyor olacağız. İsterseniz bekleyebilirsiniz yarına kadar. Zaten üç gün talep toplayacak. on beş, on altı, on yedi Ocak'ta dokuz ve altı arasında talep toplama gerçekleşecek. Siz taleplerinizi beşe kadar, hatta son gün, son güne bırakmayın. E, son güne bırakırsanız da on yedi Ocak saat beşe kadar bu taleplerinizi yapın. dörde kadar hatta yapabilirsiniz. altıda yani dört ile altı arasında kapatan bazı kurumlar olabiliyor. E, halka arz kısmından alacaksınız, hisse alışından değil. Ya bunları her zaman söylüyoruz çünkü yeni takip edenler var, borsadan anlamayanlar, halka arza ilk defa girecek olanlar. O yüzden bunları paylaşacağız. Garanti Bankası yok arkadaşlar. Bakın e, bu halka arzda Garanti Bankası yok. Bu da bir dezavantaj çünkü yani bu hisseyle alakalı, bu AKFEN İnşaat'la alakalı katılımcı sayıları da bence düşük olacak. Niye diye sorarsanız Gülermak halka arzı Cuma günü açıldığı için, Cuma günü de bu halka arzın son günü olduğu için yani bütün herkesin parası Gülermak'ta şu anda. Ege Yapı'da, işte Gülermak'ta değil mi? En sonki halka arzlara yatırdılar ve Gülermak'ta en az beşer bin liralık, dörder bin liralık talep ettiler. Yani insanlar da şu anda çoğunda yüzde altmışında belki yüzde elliden fazlasında para yok. Yani olanlar var tabii ki, onlar bir şey demiyoruz da. Yani olmayan, parayı olmayanlar da bu halka arza küçük meblağlarla katılacaklar. E doğal olarak bu halka arza katılımlar bana soracak olursanız üç yüz binden fazla gelmeyecek gibi duruyor. Ee, ya gelse bile daha da fazla gelebilir ama hani küçük meblağlarla e, katılımlar gerçekleşecek diye düşünüyorum. bin lirayla, iki bin, bin beş yüz lirayla. O yüzden bu halka arzın e, Garanti Bankası'nın da ekstradan olmaması, çünkü Garanti Bankası en büyük bankalardan halka arzlarda bir tanesi, olmaması da dezavantaj. E, çok verebilir, verebilir. Ne kadar katılacağım diye soracak olursanız üç yüz bin kişi katılırsa yüz yirmi yedi lot yapıyor arkadaşlar. Yani beş bin lira civarında yapıyor. Ama e, benim tahminim on bin, on beş bin, belki yirmi bin, yirmi bin liraya kadar on on beş bin e, civarında bir e, şey olabilir.
e, dağıtım yapabilir. on beş bin yirmi bin arasında bir dağıtım yapabilir. E, isteyen istediği kadar alma konusu da var tabii ki. Şimdi doksan beş milyon lotu var. Lotu da oldukça yüksek. Büyüklüğe gelecek olursak dört nokta üç nokta altı milyarlık bir büyüklüğe sahip. Yani Gülermak nasıl dört nokta sekiz milyar büyük bir halka arzı. Ege Yapı bir milyardı arkadaşlar ortalama. Bu halka arz üç buçuk milyardan fazla. Büyük bir halka arz, küçük bir halka arz değil. Bunlar önemli noktalar. T bir ve T ikiyi kullanamayacaksınız. Yani bu halka arza girmek için maksimum on beşinde hissenizi, eğer hisseyle satacak hisseyi bozup da bu halka arza girecekseniz maksimum on beşinde o hisseyi satmanız lazım ki on yedisinde Cuma günü bu halka arza girebilirsiniz. on altısında satarsanız giremezsiniz. on yedisinde satarsanız giremezsiniz arkadaşlar. Bir de anlayamadığım, çok mantıksız bulduğum sekiz yüz on beş bin lot altı ve üstü olayı var. Bunu da daha önce göstermiştik. Şimdi gene gösteririm. sekiz yüz on beş bin lot demek e, çok büyük bir meblağ demek. Yani milyon T L demek. E, sekiz yüz yanlış yazdılar diye düşünüyorum ama bir düzeltme vesaire de gelmedi. Anlamadım. sekiz yüz on beş bin lot üzeri alanlar ve altı alanlar olmak üzere de e, şey var. Burada katılım var. Onu da göstereyim. Halka arz alt tire diye bakın arkadaşlar yukarıda yazıyor. Halka arz alt tiresi var. Bu benim hesabım. Buradan bizi takip edebilirsiniz. Çok fazla böyle benim resmimi kullanarak e, fake hesaplar açılıyor. Onların en üstündeki yere dikkat ederseniz oradaki isimleri hep farklı arkadaşlar. Ona dikkat edin. Onları engelleyin size zahmet. Şikayet edin. Buradan bizi takip edebilirsiniz. Anlık veri paylaşıyoruz. Şimdi burada Akfen'le alakalı sekiz yüz on beş bin lot üstü ve altındaki yatırımcılara yüzde on paylaştırılacak. Ee, bu da şöyle oluyor. Şuraya gelecek olursak yüzde on grubunda dokuz buçuk milyon lot var. dokuz milyon beş yüz kırk sekiz bin yedi yüz altmış bir lot var. Ee, tabii ki bunun için sekiz yüz on beş bir yani sekiz yüz on beş bin bir lot. sekiz yüz on beş bin bir lot hisse fiyatı otuz sekiz yetmiş. otuz bir buçuk milyon T L'lik eğer başvuru yaparsanız, bu kadarlık başvuru yaparsanız otuz bir buçuk milyon T L'lik otuz bir milyon beş yüz kırk bin beş yüz otuz sekiz liralık başvuru yaparsanız bu halka arzda yüksek başvuru, bu halka arzda yüksek başvurulu yatırımcı olarak değerlendirileceksiniz. Yani yüzde onluk kısma dahil olacaksınız. Bilmiyorum yani ya yanlış yazdılar ya gerçekten doğru ama anlamadık. Neyse. Ben elimden geldiğince önemli noktalarını sizlere aktarmış oldum arkadaşlar. Garanti Bankası yok, bilginiz olsun. Şu önemli noktaları sizlere aktarmak için buradaydık. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olarak destek verirseniz seviniriz. yetmiş beş bine çok az kaldı. Bir elli kişi, altmış kişi, yüz kişiye yakın insan kaldı. Siz de abone olun. yetmiş beş bin olalım. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın.